Aferin benim oğluma. Aferin sana Mehmet Paşa. Gel ula böyle.
Osman biliyor o zaman. Kim ötmüş?
Ula sen ne vakittir Havva ile ardımdan iş çevirip milletin diline düşürüyorsun ha Mehmet Paşa?
Osman ne saçmalıyorsun sen, kendine gel.
Osman Maçari.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Videomuza başlamadan önce sizden çok çok rica ediyorum, kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Gözleri Karadeniz yeni bölümün fragmanını sizinle paylaştık ama arkadaşlar fragmanda gördüğünüz gibi adam oğlunu düğününde kovuyor arkadaşlar. Yani ne kadar ayıp ve ne kadar olmayacak bir durum değil mi? Düşünsenize, düğün gününde, düğün zamanında baban geliyor seni kovuyor tamamen. Çok ayıp diyorum. Arkadaşlar sizce ne olmalıydı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.